Ve tekrar ben Enes ve bugün sizlerle birlikte PİXEL GTA 5 oynuyoruz. Ya da diğer adıyla
Retro City Rampage. Oh yeah.
Ben daha önce hatırlıyorsanız kağıt üzerinde GTA 5'te bir oyun atmıştım. Çok güzel bir oyundu. Bu da ona benzer bir oyun ama piksel şeklinde GTA 5'e çok benziyor. Sadece tepeden bakmalı. GTA 1 veya 2 gibi diye düşünebilirsiniz. Hadi oyuna geçelim. Bu arada bu tarz videolar istiyorsanız, daha fazla değişik istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Bunun dışında hemen bir hatırlatma yapmam lazım. Kanala abone olduğunuzda abone ol butonunun yanında bir bildirim çıkıyor, zil bildirimi. O bildirime tıklarsanız ben video attığımda siz haberdar olabilirsiniz. Ki bu bildirimlerden insanların %9'u haberdar oluyormuş. Yani ayrı kanalımı ziyaret eden 2,5 milyon kişinin sadece 20 bini haberdar oluyor. Çok az. Lütfen bu bildirime tıklayın ki ben de sizin videolarımı izlediğinizden emin olayım. Neyse şimdi ben oyuna tekrar başlayayım. Şu anda çok saçma bir durumdayım. Oyunun hikaye modu da varmış. Eğer çok seviyorsa ben belki bunu da çekerim. Neyse. Şimdi bakın. Vay, E'ye basınca gizli gidiyormuş. Süper. He, cover alıyormuş. Şimdi böyle bir zibidiyiz. Adamın karizmaya bak. Elvis Presley gibi. Ama tabi siz Elvis Presley'i tanımazsınız. Merhaba polis bey. Ağzını sıçabilir miyim? Teşekkür ederim. Vah! Hey! Beni tutuklayamazsın. Seni çılgın polis. Stop. Oha! Oha, yavaş gel ya. Sakin ol ya. Altüstü polis dövdük. Otobüs gel buraya. Dur lan, bu şey itfaiye şeysi. Yanan var mı? Yanan var mı? Söndürebilirim. Aa, bir dakika bir dakika, dur dur dur. Hemen şuraya gideyim. Suda saç yapılıyormuş. Saçımı yaptırmak istiyorum. Ne demek this store closed? Bu store closed olamaz. Aa, silahını aldım. Ah, ah, ah. Benim adım ne olsun la? Benim adım Trevor olsun. Bak bak bak, adama bak, buraya gel diyor. Şerefsiz. Beni ispitliyor. Puşt. Kimse beni ispitleyemez. Polis arabası alayım bari. <laughs> Açın yolu. Polis geliyor. Açın. <laughs> Oyun gerçekten çok ilgimi çekici Steam'de. Çok güzel bir oyun. Ama aynı GTA 5'e benziyor. GTA 5'in üstten bakmalı hali. Şimdi tabi siz bu oyunu hiçbir amacı olmayan bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Hikaye modunda bir amacımız var. Tabi ben hikaye modunda hiç girmediğim için direkt buradan başladım. Oh yeah. Dur taksi alayım. Bu taksi değil lan. Örneğin şurada bir yer var. Hemen şuraya girelim. Neymiş burası? Buralar hep kapalı. Tabi bunun sebebi şu. Aa, soyabiliyorum da lan. Aynı GTA 5 gibi hırsızlık yapabiliyorum. Dur elime silah yumruk alayım da millet şüphelenmesin. Kahve içeceğim. Vaa, enerji patlaması. Aa, ev soyabiliyor muyum lan? Selam birader, kafanda sekeceğim. Oh yeah. Oh, bir daha sekeceğim. Kaçma, buraya gel. Gel buraya. Seni çılgın. Gel. Oh. Neyse bu mod çok amaçsız duruyor. Onun yerine biz gidelim. Hakikaten acaba polis arabası alsam polis görevi yapabilir miyim? Yapamıyorum. Ama taksicilikte taksicilik yapabilirim. Aa, enerjim tükendi. Lanet olsun dedim. Oh yeah. Oh yeah. Çeşmeden su içeceğim. <laughs> Bu ne lan? Sen kimsin oğlum? Power Rangers mısın lan sen?
Çılgın Power Ranger seni. Aha, adamı öldürdüm, parasını aldım. Oh yeah. Oh bir daha ye. Oh daha da ye. Suya düşelim. Aa, suya düşünce ölüyormuş. Neyse devam et. Ya da dur, önce bir taksi bulayım. Taksi bulursam eğer taksicilik yapabilirim. Polis arabası götür la beni. Taksi yerine sana bineceğim. Oh yeah. Parçala beni polis. Bu taksi değil. Bu arada şurada silahçı dükkanı varmış. Haritada var köşede. Çok güzel. Silahçı dükkanı değil lan bu. Bu bildiğin silahçı. Kaçak silah satıyor. Oh yeah. Oha. Biyakola falan filan var. Her şeyden al. Al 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 al. Tamamdır. Bütün silahlara sahip miyim? Değilim. Bu ne lan? Bazuka bu. Piu. Oo, arama seviyem en üstte. Haritanın yanındaki arama seviyesi oluyor. Fire in the hole! Fire in the hole! <laughs> Bu ne? Vah! Yanmak ister misiniz? Yandın mı güzelim? You're burning up. Yanıyorum! Yanıyorum! Canım azalıyor. Hakikaten canım azalıyor. Söndürün la beni.
Yandık.
Ya alt üstte adamın kafasına bindim. Ayıp ya. Adamın kafasına bindik diye dövülür mü lan? Şerefsiz polisler. Çılgın polisler. Aa, taksi var. Taksi taksi. Hey taksi. La zibidi gel la buraya. Tamam, artık taksicilik yapabilirim. Bak şurada bir taksi şeysi isteyen var. Merhaba, bin hadi götüreyim seni. 28 saniyede götürebilirim. Lan 600 metrelik ile taksiye mi binilir lan gerizekalı. Neyse ben bunu dolandırayım bari. Oh yeah. Daha dakikan varmış süren, pardon. Dolandıracağım. Hey işler güçler nasıl zibidi? Geldik, in. Siktir git. Hey gel. Atla bana. Bin bana. Bana. Öteki onda piyu piyu diye ses çıkıyordu. Bunda din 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 diye ses çıkıyor. Para sesi çıkıyor bu. Aha bu 1 kilometreye gidiyor. Dur lan şu ne? Dur dur, şurada bir şey gördüm. Çekilin lan, çekilin. Bu ne? Aa, yıldız. Polisten kurtuldum. <laughs> Diyor lan. Polisten kurtuldum. Aa, break dans yapan Shift ended diyor. Yürü git lan. Break dans yapan bir adam var. Adamın bacak arasına binelim. Ne oldu? Ne oldu? Öldü lan. Kafasına sıçarak öldürdüm. <laughs> Bir dakika. Ben şöyle gideceğim yerlere bir gideyim. Bu neymiş? Burada bina var. Bu ne? Apartman la bura. Aa, benim apartmanım. Evime mi geldik? Evimde ne var? Yatayım bari. Jopla yatıyorum ben. Her gün jopla yatmayı severim. Evet, burada kaçak silahçı var. Geliyorum. Geliyorum. Ver bana bütün silahlarından ver. Bu arada burada kahve bombası var. Bu ne lan? Alev bombasıymış, pardon. Oha, bir sürü almışız dinamit. Boom. Silahçıyı patlatayım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu pat? Anam, silahçının arkası varmış lan. Çılgın silahçı seni. Anahtar aldım.
Bir şeyin anahtarını aldım ama Subway trenin şeysine giremez miyim? Tren istasyonuna. Vay, pompalı taşıyorum. Güzel. Bu ne, bomba mı? Fire in the hole. Başka da çok da önemli bir şey yok. Bu da bomba. Ay! Kendim patladım ya. Dur, oyunun diğer moduna geçelim. Arcade Challenge. Bu aslında bir challenge oyunu. Challenge. Bu ne? Tank in... Bu çok dikkatimi çekti. Oh yeah. Şimdi bu moddaki amacımız neydi lan? Öldürebildiğimiz kadar adam öldürmek. Lan tankım gidiyor. Tankımı verin. Ne oldu çılgın polis? <laughs> Ezildi. Sülük gibi yapıştın yere. Polisler beni takip etmeyin. Tank çok yasal bir şey. Ayıp oluyor. Haritamız da çok büyükmüş. <gasps> Git lan peşimden. Tık tık tık. Aha, geri geri ezerim. Ne oldu? Canın mı yandı? Tamam, sürekli ateş edebilirmişim. Oh yeah. Öldürebildiğimiz kadar insan öldürelim. Neden yapıyoruz bunu ben de bilmiyorum. He pardon, evet, birinci olmak için de. Aa, kimse benden daha cani olamaz. Olabilirmiş, evet, stage fail oldu. Bu neymiş? Flatten 50 in 50. He, 50-50. Anam! İnsanları asfalta mı kazıyacağım? Aynen. Oh yeah. Oh yeah. Artık üstünüze döşeyebiliriz. Pardon, buradan yol geçecek. Yol geçecek. Vay, birisi atlayıp kaçtı. Şerefsiz polis, yürü git peşimden. Oo, bu çok güzel hissettiriyor dostum. Cani olalım. Oyunda kan efektinin olması da bir ayrı güzel ya. Kaç kişi ezdim lan. <laughs> Oğlum çok iyi la. Asfalt oluyor herkes. Gel lan, seni de asfalt yapayım. Sürem azalıyor, gelin. Mümkün olduğunca asfalt yapmam lazım. Yeni bir rekor kırdım. Oh yeah. Ulan 31'de kaldı ya lan. <laughs> Bugün bir sıkıntı var. Toast of the town. Hadi buna bakalım. He, insanlar ateş bulaştır diyor. Oley! Hadi yanalım. Yanıyorum dostlar. Sokacağım böyle şarkıya. Çok saçma. Gel gel. Ateşimi söndürme. Daha fazla ateşlendir beni. Ateş sizi çağırıyor lan. Gelin buraya. Aha, basketbol sahası. Hadi yakar top oynayalım. Öyle. Aha, top varmış lan. Oynanıyor mu? Whee! Yakar top oynamak isteyen. Arabanı yakarım. Seni çılgın. Gelin bakayım, otobüsü yakayım. Öğrenciler, ergenler yanıyorsunuzdur siz. Gelin bakayım. Dur lan, itfaiye aracını yakayım. Çok komik olur lan. <laughs> Söndür kendimi. He, kendimi söndürmeye çalışıyormuşum. Evet, konu daha farklıymış. Tabii ben daha farklı yere çektim. Ben milleti yaktım. Çok çılgınım. Hakikaten ben milleti yaktım. Aslında kendimi söndürmem gerekiyormuş. Armed Invisible. Oo, Azrail'in şeysi var. Oha! Nikola Tesla geldi. Ghostbuster, pardon dur. Hayaletlerinizi alacağım. Hayaletlerinizi alacağım ne lan? Gelin lan, bir elektrik vereyim. Çılgın elektrikçi. Şuraya bir bomba. Ha, şunu atalım. Muz mu lan o? Muz bombası. Fire'in bu merak lan, ne muzu lan?
Woo! Hakikaten dönüyor lan geri. <laughs> Bu ne? Ha bu şey. Ah, Azrail geldi. Canınızı alacağım. Gel bakalım. Ah, ah. Evet, herkesi öldüreceğim. Herhalde bu Azrail modu. Bu ne lan? Orta çağda mı kaldık oğlum? Kılıç kalkan var. Silah değiştirmek için sağ tuşa basmam yeterliymiş. Bronz madalya benim olsun en azından. Bum bum bum. Pompalı show. Gelin lan, elektrik vereceğim. Gel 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 gel. Stage complete. Bunu yaptım, tamam. Sadece yumrukla. He. Woo! Yumruklayarak öldürebiliyorum, güzel. Bir de hızlı hız boss'um var. Ah, gelin bakalım. Bu güzel yumrukların tadına bakın. Çok tatlılar. Vış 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 vış. Vış vış ne lan? Pıça pıça pıça. Lan yumruklayacak adam yok. Gel bari sana bineyim. Aa, binemedim. Rocket launch time. Anlayacağım üzere elimizde roket var. Roket isteyen. Oyun harbi GTA 5 gibi de. Görev yapınca daha da iyi olur aslında bence. Roket! Roketler müessesemizdendir. Oğlum o kadar çok ses geliyor ki kendi sesimi duyamıyorum. Yani bir şey diyeyim mi? Hiç ilerleyememişim. Neden ilerleyememişim? Yaşamak istiyorsanız roket yiyin. Bak elimde bazuka var ama yine de şu fışkıran suya şey yapamıyorum. Evet, oyun modları bu kadar. Geri kalanları kilitli. Hikaye modu neymiş lan? Hakikaten hikaye modu var lan. Hiç parta %1 yazıyorum, hiç girmedim. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Her neyse, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bilmiyorum daha fazla bunları ister misiniz ama. Lan bir dur. İsterseniz eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz sağ alttan abone olabilirsiniz. Videonun başında dediğimi yapmayı da unutmayın. Yapmadıysanız eğer o zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.